Sıyırmayacaksın ama öyle sıyıracaksın.
Öyleymiş ya. Önceden biz tek Evet, tek tek çıt çıt kırıyorduk ya önceden maşallah.
O eskiden de öyle çıt çıt.
Böyle mi kuracak şimdi bunlar?
Şimdi böyle gari sistem bu şekilde yürüdü gari.
Aa, böyle daha iyi ya. Bunun hani önce ipi.
Ezgisi yok. Yok sırık geçireceksin, yok iğne diyeceksin, o dertleri yok.
Evet. Evet, biliyorum biliyorum. Ay bir de taşırdık ya onları biz. Ondan.
Ne yapacaksın?
Neyse ben şuradan bir tane sıyıran şöyle <laughs> nasıl olacak?
Sıyır sıyır.
Bir bakalım bir olacak mı? Ama bunlar yanmış ya.
Hayda tam yanıverdi. Ateşi vatan.
Tam iyi değil mi?
Şu an
Ay görüyor musunuz arkadaşlar? Burası tütün tarlası. Böyle. Şöyle görüyorsunuz.
Mehmet abi neyse.
Ha, böyle tutup da mı sıyırıyorsunuz bunu?
He.
Ha, dur bakalım. Nereden alacağım ben bunu bir göreyim.
O bak gösteriyor ya abla bir sıyır.
Ben daha... Ha.
Uydurmalı yapıyor şey mi?
Ya bunun benim şeyi oldu da.
Video mu çekiyorsun?
Video çekiyorum da.
Ne için?
Onda bunu benim kanalım var. Şey kanalım var. YouTube kanalım var. Orada şey yapıyorum. Göstersen ya bir. Şöyle.
Şöyle.
Aa, şöyle tuttum.
Hı hı. Evet.
Böyle. Aa.
Ve avucun şurasıyla yapsan daha kolay olur sana.
Şurayla değil mi? Daha o zaman şey olur.
Hı hı.
Biz bunu böyle tape yapacağız diye önceden böyle yapardık.
Biz de uğraşırdık.
Şuradan var ya tapan güzel olmadı mı hiç güzel olmazdı. Böyle tar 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 tar.
<laughs> Biz tabii böyle yapıyoruz, şöyle döşüyoruz işte.
Evet açın. Sağ ol. Ha, bir tane daha yapayım mı?
Yapayım.
Şurayla dedin değil mi?
Hı hı.
Ha. Tabii eldiven geçireceksin.
Evet.
Hmm, eskiden çok özenti vardı ya bunlarda. Şimdi böyle bir şey. Hocam. Sağ ol.
Evet.
Allah razı olsun. Tütün kırdık. Arkadaşlar böyle kızlar koyuyorlar şimdi. Bunlar şeylere. Kasalar, kasa gibi kasa gibi görüyorsunuz değil mi bunları? Bunlar üst üste hep tütün. Bunlar böyle kaç gün kalıyor? Üst üste.
Akşam üzeri seraya giriyor.
Ha, akşam üzeri seraya giriyor. Ha. Oo, maşallah. Çok güzel ya. İşiniz zor ya. Böyle görüyorsun değil mi? Bunları da şimdi tavasa götürüyorlar böyle. Hazırlanmış önceden balle yaptırdık. Biz yaparken balle yaptırdık. Şimdi böyle arkadaşlar tütünler görüyorsunuz değil mi? Ova şöyle. Ne kadar güzel böyle. Her şey var ovada. Şöyle onlar şimdi laylon dürüyorlar. Şöyle arkadaşlar.
Buraya bahar anca gelmiş.
Baba.
Domatesler eriyor, kabaklar.
Anne. Baba.
Şöyle görüyorsunuz.
Hadi.
Ne oldu ağrı mı?
Hayır böyle kızarıyor işte. Hayır kız
Bizim önceden geldiğimiz yer burası mıydı? Biz buraya geldik mi?
Güneş göremedim çarptı.
Bir, abla buraya geldi.
Fatoş, önceden geldik mi biz buraya?
Bundan sonra yeni aldılar buraya.
Siz niye hep durursunuz kız?
Karpuz.
Maşallah.
Ne kamera çek.
Kamera çekeceksin ama şeyi konuşmuyor.
Bu ne böyle?
Sizi çekmiyor. Ayşe abla. Ne yiyorsun böyle kınalı ayaklı kınalı? Ulviye istedi çünkü sizden. Ulviye sizi görecekmiş böyle. Bu Ayşe ablam. Bu Hacı ablam. Ha Hacı teyzem. O şapkalı benim. O da şey. Kız terlikle basıyor musunuz buraya?
Gel gel gel.
Basmıyor.
Basmaya.
Ekmek yiyor çünkü.
Maşallah. Subhanallah.
Gel.
Aa bunları böyle siz mi kurutuyorsunuz?
He.
Ne kadar güzel durmuş böyle.
Analı koyuvermiş nene oraya kestim götürdüm. O da yapışmış kalmış.
Aa, sizin patlıcanlar uzun uzun oluyor değil mi?
Uzun.
Evet.
Yüküş var.
Böyle arkadaşlar burası Kırkaköy'ü biberleri bunlar böyle.
Davaz biber.
Davaz biberi.
Varalı biber.
Varallıymış bu biberler. Bunun bir cinsi kaç lira kızlar?
Satmayız.
Hayır satsan kaç lira?
500.
Bilmiyor valla.
Hadi be. Seni çekmiyorum ben bakma şeye bak var. Sizi çekmiyorum. Aa, maşallah.
Esra gel kız.
Kızlar.
Aldım.
Ondan böyle.
İyi. Ya otursanız ya.
İyi mi? Böyle iyi mi şapkam?
Gel.
Güzel oldu mu? Sen şuraya otur gel.
Ya kırıkta bak bir şey olur. Şuraya.
Ben şey sandalye ya.
Ağırlığımızı koymayız biz. Yerken de bir çekilse. Şapkamı alayım şuraya.
Tamam.
Şapkayı vereyim sana. Aman şey ört. Ama şunu vereyim sana oraya.
Hay hay.
O yere oturup.
Ben yere
Siz yemeyeceğim siz.
Karpuz arkadaşlar görüyorsunuz değil mi karpuzları?
Allah kabul etsin.
Siz ne var ne yok iyi misiniz?
Böyle de hayır dağıtmaya geldik arkadaşlar.
Yakında.
Görüyorsunuz değil mi?
Doğum günü yakında.
Hayırları yaptık.
He.
Hacı gidecek çarşamba günü.
Bilmem.
Çarşamba günü. O gitmeden artık
Ha, tütünü bitirdikten sonra gitseydin ya. O da biraz daha deposun.
Oğlu almaya geldi.
Ağzından mı?
Aldım.
Güllü gelmeyecek mi?
Raziye abla.
Onu evet
Annesi.
Kız giderse kızı ben kızı.
Bir şey
O açık Onu ver bana.
Torun gel.
Nereye Hacı?
Ne o?
Hadi kuzum.
Evet bebek. Evet.
Durmuş endiririz.
Hoş geldiniz bakayım.
Durmuş hadi hadi gel.
Durmuş abi. Seni çeken bari şuraya koy da bunlar istemiyorlar çekilmesini.
Değil mi? He, onları çeksen evvel diyor.
Bunlar istemiyorlar ya hepsi de.
Çektiler, çekti. Akıllı gelmiyor bizim eve.
Ha.
<laughs> Gel.
Patates yesene.
Gidi.
Durmuş
Gel.
Patates şöyle kesiverin.
abi. Durmuş abi. Bunlar bu biberden bana satın
Verin de
Gari fazla çok.
deyin vermiyorlar. Ne yapacağız bir cizi?
Hayır et.
Gidelim bundan bile yedik.
Ha?
Biber satın diyor ama.
Gel gari gel.
Ha?
Biber mi alacaksın?
Ha bir dizi.
Tadına bakma. Vallahi bak. Uçacak diye.
Ne olacak sanki bir cizi?
Şey tokuz diye.
Para da getirmedim de Fatma'ya bırakırım.
Gel bir şey ye. Gel.
Hadi gelin buyurun.
Şey nerede?
Gelmedi.
Geliyor diyen de.
Öbür kız nerede?
Gelip gel işte.
Gelecek.
Motoru alıp geldi. Nereye gitti?
Arkadaşlar bu kadar bugün tütün
Aldı geldi.
Alıp geldi.
tarlasına geldik. Ovadayız. Böyle ova evi burası. Ay çok güzel ama. Böyle arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim.
Tamam be.
Öpeyim bakın. El öpenleriniz bol olsun şekerler.
Yollar çalınmış.
Sevgilim yiyeyim de.
Geliyor.
Öyle.
Dün öğlen geldi.
Gelin, gelin kınası.
Kendi ellerini bilen derdi. Hiç telefon çaldı.
Bir buraları. Bunu koyalım gidelim buraya, beğendi bu.
Aa,
Düdümden orası kadar
Ege bu.
çok güzel kızlar.
kırıversin bize.
Sen işin yoksa bu beberler meberler hurla toplu et ben.
Ben yaparım ev işini, sen beni şu ayağını uzat bakalım bir.
He. Hayır, kırkımsı bir.
Çorap kim diye sorsunlar. Ha? Bu çorap kimin arkadaşlar bilin söyleyin. Yorum yazın bana. Değil mi Durmuş abi?
Tabii.
Önce sen yaz olur mu yorum bana?
Ben biliyorum. Direkt yazarım ismini.
İyi ya. <laughs> Ay, karpuz.